Burada kullanıcı adı ve şifreniz varsa girişi buradan yapabiliyorsunuz. Ama hesabınız hiç yoksa baştan bir hesap oluşturmanız gerekiyor. Bunun için de şu yolları izlememiz lazım. Yeni hesap oluştur diyoruz. Burada kendimize bir kullanıcı adı belirliyoruz. Ben deneme 3 diyeceğim. Ve şifre belirliyoruz. Burası önemli. En az 8 karakter olması lazım. Yani şu şekil Samsun-2013 diyeceğim. Siz de görün. Samsun-2013 bir tane büyük harf olması gerekiyor. Bir noktalama işareti olması gerekiyor ve rakam belirtmesi gerekiyor. Aksi takdirde kabul etmez şifrenizi. Daha sonra buraya mail adresinizi yazıyorsunuz. Deneme@basariedu.tr diyorum. Tekrarlıyorum yine. İşte deneme 3, deneme 3 diyorum. Samsun diye belirtiyorum. Türkiye diyorum. Hesabımı oluştur diyorum. Evet, bu postadan daha önce açtığım için kabul etmedi. Şöyle 3 yapalım. Şunu da 3 yapalım. Yeni hesap oluştur diyorum. Evet, bir tane yazı çıkıyor. E-postanıza bir mesaj gönderildi. Tanımlamamak için oradaki yönergeyi kabul etmeniz gerekiyor. Devam diyorum. E-postanıza girmeniz gerekiyor. Hangi e-postayı yazdıysanız orada bir onay kodu var. Onay koduna tıklamanız gerekiyor. Daha sonra buradan aynı şekilde buradan kullanıcı adını ve şifrenizi girip Moodle'a giriş yapabilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Teşekkürler.